Değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler, piyasaya çıkmış ve çıkacak olan kitaplarım var. Bunları kısaca size tanıtmak istiyorum. Şu anda piyasada olan ve çıkmış olan kitabım TYT konu anlatım kitabımdır. Şifreli, özetli ve nokta atışlıdır. Öğrencilerin hiçbir zorluk çekmeden, hiçbir soruyu düşünmeden bulabileceği tüm konuları buraya yerleştirmeye çalıştım. Ve arkadaşlar, şu anda Nisan ayında çıkacak bitki biyoloji kitabım var. Hem bir fasikül şeklinde hem bir soru bankası, sadece bitki biyolojisi ile ilgili sorular var arkadaşlar. 300'den fazla bitki biyolojisi ile ilgili soru koymaya çalıştım. Ayrıca 5 tane de branş denemesi koymaya çalıştım. Bitki ile ilgili bilmeniz gereken ve sorularda düşünmenize gerek kalmadan özetli, şifreli ve nokta atışlı hale getirdim. Nisan'da inşallah çıkacak arkadaşlar. Ondan sonra çıkacak olan TYT neyim var? Benim branş denemem var. 41 tane, 41 kere maşallah'tan gittim arkadaşlar. O şekilde her bir denemenin içine hem orta hem kolay hem zor yerleştirmeye çalıştım. Piyasada genellikle şöyle var. Bir deneme orta, bir deneme kolay, zor, öyle değil. Her deneme 6 soruysa 6'yı böyle paylaştırmaya çalıştım bir kitap arkadaşım. Ayrıca aynı şekilde AYT branş denemesi şu anda hazırlıyorum. O da çok yakında çıkacak. Bunları kendi şahsi çabalarımla satıyorum. Herhangi bir yere de vermişliğim yok. İsteyen olursa, ulaşmak isteyen olursa bana ulaşabilir her türlü arkadaşlar. Gönderime açığızdır. Hepinize başarılar diliyorum. Merhaba sevgili gençler, Biyoloji Vakti'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle tüm senaryolara uygun 10. sınıfların 2. dönem ve 1. yazılıya hazırlık biyoloji sorularını çözeceğiz. Bu soruların PDF'ini aşağıdaki linke tıklayarak indirebilirsiniz. Ayrıca kanalıma verdiğiniz destekten dolayı sizlere teşekkür ediyorum. İlk soruya bakalım. A. RH pozitif kan gruplu bir kadın ile B RH negatif kan gruplu bir erkeğin doğan ilk çocukları 0 RH negatiftir. Annenin ve babanın genotiplerini bulunuz. Doğacak ikinci çocuk kaç farklı genotipte ve kaç farklı fenotipte olabilir hesaplayınız. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Böyle sorularda size hemen ne yapar? Bir tüyo verir. Burada ne bizim tüyomuz? 0 RH negatif doğan bir çocuk. O zaman şuradan doğan çocuk 0 RH 1 negatif ise nedir bunun genotipi? 0 0 küçük r küçük r'dir. O zaman baktığımız zaman annenin genotipi neymiş burada arkadaşlar?
A RH pozitif. O zaman yazalım. Şu annemiz, şu da bizim babamız olsun. O zaman baktığımız zaman A RH pozitifmiş. Şu B RH arkadaşlar neymiş? Negatif özelliğine sahip. Şimdi şuraya baktığımız zaman şu ihtimale bakalım. Anne ne olması lazım? Yan büyük A büyük A. Bakın A demek yan büyük A 0 ne demek? A kan gruplu demek. Şu pozitif olduğu için ya büyük R büyük R'dir yan büyük R küçük R'dir. Bu da yan büyük R büyük R yan da büyük R küçük R'dir. Doğru mu? Evet. Ama fark ederseniz doğan çocuk 0 0 küçük R küçük R. Demek ki annenin genotipinin içinde bir tane 0 olması lazım. O zaman büyük A büyük A gitti arkadaşım. O zaman genotipi A0 dediğimiz durum. Peki gelelim şuna. RH'lara bakalım. Doğan çocuk küçük R küçük R. Eğer sen büyük R büyük R'yi alırsan zaten senin burada negatif gelmez. Ne gelir? Pozitif. O zaman gitti mi büyük R'ler büyük R'ler? Evet. Annenin genotipi ne oldu? Büyük R küçük R'yi bulduk. Peki gelelim babaya. Baba da ne olması lazım arkadaşlar? Hemen ihtimalini düşelim. Ya BB olması lazım ya da B0 B kan gruplu oluyor. Zaten negatif olduğu için küçük R küçük R küçük R küçük R'yi koyduk. Yine doğan çocuk burada bakın 0 0 olduğu için babanın da genotipinin içinde ne olması lazım? 0. O zaman bulduk mu? B0 küçük r küçük r ihtimalini bulduk. Çok güzel. O zaman anne ile babanın genotipini bulduk. O zaman baktığımız zaman B şıkkına bakalım. Doğacak ikinci çocuk kaç farklı genotipte ve kaç farklı fenotipte olabilir hesaplayınız demiş. Hemen ne yapacağız böyle soruları? Bakın şöyle yapacaksınız. Şu büyük A ile 0 alacaksınız. Şu büyük B ile 0'ı alıp kendi arasında ilk başta çaprazlayacaksınız. O zaman yapalım. Büyük A aldığımız zaman şöyle yapalım. Büyük A 0 çarpı büyük B 0 alalım. Ne yapacaksınız böyle sorularda? Şöyle yapacaksınız. Bununla bunu çaprazlayacaksın. Sonra bununla bunu çaprazlayacaksın. Sonra bununla bunu çaprazlıyorsunuz arkadaşım. Sonra bununla bunu çaprazlıyoruz. O zaman ne oldu? Bulduk. Sonra geldik bu sefer RH'ları yapacağız. O zaman büyük R küçük R küçük R küçük R'yi aldın. Burada kaç gamet gelme ihtimali var? Küçük R'den bir çeşit. Burada da iki çeşit gamet var. O zaman aldığımız zaman ne yapacaksınız? Bununla bunu çaprazlayacaksın. Bununla da bunu çaprazlayacaksın. Bulduk. O zaman genotipleri ne olabilir? Hesaplayalım beraber. Ya AB arkadaşım her biri ne olması lazım? Büyük R büyük R, büyük R büyük R, büyük R büyük R, büyük R büyük büyük R olabilir. Yanında arkadaşım her biri küçük r küçük r, küçük r küçük r, küçük r küçük r, küçük r küçük r olabilir. O zaman her bir ihtimalini bu şekilde ne yaptık arkadaşım? Bulduk. 4, 4, 4, 4, 4 de burada arkadaşım 8 tane ne oldu? İhtimal olmuş oldu arkadaşlar. Her biri bu şekilde soruları buluyorsunuz.
2n eşittir 8 kromozomlu bir canlının sperm ana hücresinin genotipi aşağıda bu şekilde verilmiş. Genler nasılmış? Genler bağımsızdır. Bu canlı kaç çeşit gamet oluşturabilir? Bu canlının arkadaşım bu genotipinde bir gamet oluşturma olasılığı kaçtır? Şimdi ilk başta şunu söyleyelim. Genler bağımsız olduğu için bizim gamet bulma formülümüz neydi? 2 üzeri n'dir. O zaman biz nasıl yapacağız? N neydi benim? Heterozigot sayım. O zaman heterozigot sayısına bakalım arkadaşlar. Şurada 1, şurada 2 arkadaşım, şurada 3. O zaman 2 üzeri 3 dediğimiz nedir arkadaşım? 8 çeşit arkadaşlar ne oluşur? 8 çeşit gamet oluşturur. Çok güzel bulduk. Sonra bu canlının arkadaşım şu genotipte olma olasılığı nedir? Gamet oluşma olasılığı. Gamet ne demek? Birbirinden ayrılma demek. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu siliyorum. Farklı bir kalem alayım sizin için. Bakın bu büyük A, büyük A, pardon özür dilerim. Küçük A, küçük A'dan kaç çeşit gamet gelir? 1. O zaman ne yaptık arkadaşım? Şunu şöyle yapalım. Bir çeşit gamet geldi çarpı. Büyük B, küçük B ayırırsak arkadaşım benim burada ne istemiş? Büyük B. O zaman ben büyük B'yi ayırdığım zaman kaç çeşit gamet geliyor? 1 bölü 2. Sonra büyük T, küçük T. Burada küçük T gelme ihtimali gene kaçtır? 1 bölü 2. Burada XA ayrıldığı için arkadaşlar o zaman 1 bölü 2 de burada 1 bölü 8 ihtimali genotipli gamet oluşma olasılığı olur. Bu da B'nin cevabıdır. Aşağıda bir aileye ait kan grup soy ağacı gösterilmiştir. Yukarıdaki soy ağacındaki bireylerin kan gruplarının genotipleri nelerdir bulunuz. Şimdi kan gruplarının genotiplerine hep beraber birlikte bakalım gençler. Şimdi şu neymiş arkadaşım? A kan grubu. O zaman bunların genotiplerini hep beraber ne yapalım? İhtimallerini bulalım. O zaman A kan grubu olabilmesi için ya AA olacak ya A0 olacak. İki ihtimali burada uzun uzun gösteriyorum ki iyi anlayınız. Sonra burada ya BB olacak, B0 olacak. Doğru mu? Evet. Şimdi fark edersiniz şurası A kan grubu çıkmış, şurası B kan grubu çıkmış. Demek ki bunların yanında ne var arkadaşlar? Bunların yanında bir sıfır var. Bunun yanında bir sıfır var. Nereden anladım? Çünkü A kan gruplu iki mesela şu AA olsaydı ne olurdu? Hiçbir zaman B gelemezdi. Bu da B olsaydı, BB olsaydı bu sefer bu A olamazdı. O zaman ikisinin yanında ne var? 0 var. O zaman şu A0 B0 bulduk mu? Bulduk. Çok güzel. Sonra diğerine bakalım. Şimdi benim burada bir A kan grubu var. Bir de B kan grubu var. O zaman B buradan gelmiş ise doğru mu arkadaşlar? Evet. Veya B buradan gelecek. Hangisini alacağız hocam dersen biz arkadaşım B'yi buradan alacağız. Neden? Çünkü B buradan gelecek. 0 da buradan gelecek. O zaman bu ne olacak? B 0 olmuş olacak.
Hocam biz neden buradan almadık B'yi? Sen buradan B'yi alırsan arkadaşım buradan da B'yi alırsın. O zaman iki ihtimal söz konusu olacak. Bakın o zaman ne yaptık? İki ihtimali de burada beraber görmüş olduk. Yani BB olacak ya B0 olacak. İkisini de bulduk. Şurası neymiş arkadaşım? A. O zaman A olabilmesi için şuradan A gelmesi lazım. Şunun yanına da ne gelmesi lazım? A olabilmesi için 0 gelmesi lazım. O zaman bunun ihtimali nedir? A 0'dır. O zaman tekrar ediyorum. Bu genotipi A0, B0. Bunun A0, B0 arkadaşım. Bunun iki tane ihtimal söz konusu. Yan B0, yan da BB'dir. İkisi de B kan gruplu olmuş oluyor. Şu da nedir arkadaşım? A0 dediğimiz kan grubudur. Bu şekilde genotiplerini bulmuş olduk. Biyoloji öğretmeni öğrencisinden X kromozomunda çekinik olarak taşınan bir özellikle ilgili soy ağacı hazırlanması istenmiştir. Öğrencinin hazırladığı soy ağacı aşağıda verilmiştir. Buna göre soy ağacında numaralandırılan bireylerden hangisinin fenotipinde hata yapılmıştır? Şimdi anahtar kelimeyi hemen birlikte bulalım. X kromozomu üzerinden taşınan çekinik hastalık. Çekinik hastalık neydi hatırlayın? Ya renk körlüğü, ya hemofili, ya da kas distrofisi dediğimiz olaydır. Nasıldı? Hatırlatmak maksadıyla söylüyorum. XX dişilerdi, XY erkeklerdi. O zaman kaç ihtimal var? Hemen şurada yazalım sizin için arkadaşım. Bizim eğer birini alalım, aynı şeylerle ifade ediliyor. Hepsi çekinik, renk körlüğünü alalım. Büyük R büyük R olursa sağlıklı, büyük R küçük olursa taşıyıcı, küçük R küçük R olursa ne oldu? Hasta dişi olmuş oluyordu. Büyük R olunca sağlıklı erkek, küçük R olunca hasta erkek oluyordu. Neden? Çünkü burada ne yok arkadaşım? Taşıyıcılık erkeklerde yok. O zaman X kromozomu üzerinde taşınan çekinik bir hastalık diyorsa bu zaman ne yapacağız arkadaşım? Şunlardan birini kullanacağız. Neden? Hasta olduğunu ifade ediyor. O zaman şu hasta ise küçük R'de küçük R yani renk körlüğünü kullanalım arkadaşlar. Kullandık. O zaman baktığımız zaman küçük R küçük R nedik bulduk. Peki bu sağlıklı, o zaman ne olacak? X üzeri büyük R Y'dir. Bu hastaymış arkadaşlar. Şu da hastaymış arkadaşlar. Şu neymiş arkadaşım benim? Sağlıklı ama yanındakini bilmiyoruz. Sağlıklı ama yanındakini bilmiyoruz arkadaşım. Bu sağlıklı bu şekilde. Şu o zaman küçük R küçük R mi? Evet. Şu küçük R Y mi? Evet. Şimdi baktığımız zaman hep beraber bakalım. Şimdi şu erkekten başlayalım. Erkeğe baktığımız zaman burada hastaymış. O zaman anne ne olması lazım? Ya hasta yan taşıyıcı, doğru mu? Evet, bulduk. Çok güzel. Burada kız çocuğu nasıldır arkadaşım? Sağlıklı. O zaman büyük R'yi buradan almışsa şurada ne alabilir arkadaşım? Küçük R ihtimalini alabilir mi? Küçük R ihtimalini alabilir. Şuraya yazdık. Çok güzel. Şurası ihtimal olabilir.
Sonra baktığımız zaman devam ediyoruz. Şuraya gelelim. Şurası nedir? Küçük R. Küçük R kimden alacak? Anasından alacak. Buradan da babasından aldı. Doğru. Sonra şuna bakalım. Büyük R. Büyük R'yi babasından aldı. Burada ne gelmesi lazım o zaman? Küçük R gelmiş olması lazım. Yazdık. Doğru. Sonra şuraya bakalım arkadaşım. Şu dışarıdan gelme. Sonra şuna bakalım. Şu arkadaşlar nedir? Küçük R. Küçük R mi? Evet, küçük R, küçük R arkadaşlar. O zaman küçük R'yi annesinden almış mı? Almış. Fakat fark ederseniz bir kız çocuk, lütfen bu notu almanızı istiyorum. Bir kız çocuğunun hasta olabilmesi için babanın kesinlikle hasta olması lazım. Unutmayın. Annenin de ya hasta ya da taşıyıcı olması lazım. Şuraya baktığımız zaman kız çocuğu hasta. Çok güzel. Ne dedik? Babanın kesinlikle hasta olması lazım. Bakıyoruz ki lan baba burada ne değil arkadaşım? Hasta değil. O zaman nasılmış arkadaşım? Sağlıklı. Sağlıklı olduğu için hata nerede yapılmış arkadaşım? Direkt çıktı mı karşıma? Direkt karşıma çıkmış olmuş oldu. O zaman bakın dördüncü yerde hata yapılmış oldu. Şuraya bakalım. Erkek çocuk hasta. Hasta olabilmesi için anne ya taşıyıcı ya hasta olması lazım. Evet, ya taşıyıcı ya hasta olmuş oldu. O zaman cevabımız 4 çıktı. Soy ağacında bireylerin kan grupları verilmiştir. X, Y, Z ile gösterilen bireylerin kan grupları ne olabilir? Yazınız. Şimdi baktığımız zaman kan gruplarına bakalım. Şimdi şu A ise ya AA'dır ya A0'dır. İhtimalleri yazalım. Şu da ya BB'dir ya da B0'dır yazdık. Şimdi fark ederseniz şurası 0, 0, 0 olabilmesi için 2 tane 0 olması lazım yazdık. O zaman şu bir sıfırı buradan alacak, babadan bir sıfırı kimden alacak? Buradan anadan alacak. O zaman anne ile baba ne olması lazım? Hemen çiziyoruz şuraya arkadaşlar. Ne olması lazım? Hop A0 olması lazım. Şurada ne olması lazım? 2 0 olabilmesi için B0 olması lazım, bulduk. Çok güzel. Sonra devam ediyoruz. Şimdi şurada ihtimal söz konusuna en son geleceğiz. Şimdi şurada ne var arkadaşım? Benim bir B var. Şurada benim ne var arkadaşım? A var. O zaman ne demek? Şu demek arkadaşım. Şu sıfırlardan biri buraya gelecek. Çünkü neden? Şu baba 0 0. 0 genini kime aktaracak? Şuna aktaracak. Diğerini de şuna aktarmış olacak. O zaman şu B 0 olmuş olacak. A 0 olmuş olacak. O zaman şu B'yi kimden alacak? Anadan alacak. Şu A'yı kimden alacak? Yani anadan alacak. O zaman A ne oldu? A, B kan grubu. Yani X ne oldu? A, B kan grubu olmuş oldu. Çok güzel. O zaman şuraya baktığımız zaman Z'ye gelelim. Z ne demek arkadaşım? Şu demek. A0 A ile şunu çaprazlayacaksın. A 0 olacak arkadaşım. Sonra şunla bunu çaprazlayacaksın arkadaşım. Ne olacak? B 0 olacak. O zaman iki türlü söz konusudur. Ya A kan gruplu ya da B kan gruplu olmuş olacak. Devam ediyoruz. Çok güzel. Şimdi nereye geldik? Şuraya gelelim. Şuraya geldiğimiz zaman bakın fark ederseniz şu ne demek? 0, 0 demek. 0, 0 olabilmesi için bir genini buradan alacak, bir genini buradan alacak. O zaman şu ne oldu? B0 oldu mu? B0 olmuş oldu. Sonra devam ediyoruz arkadaşım. Şu buradan kimi almış arkadaşım? Şuradan B'yi almış. Şuradan kimi alacak arkadaşım? Şuradan da bunu alacak. Peki bunun kan grubunun olması lazım. Bakın sıfırın biri buradan gelecek, biri buradan gelecek. O zaman kesinlikle şunlardan biri 0 mı? 0. O zaman şurası B olduğu için B'yi buradan alacak. A'yı da nereden alacak? Buradan olacak. O zaman burası da A0 olmuş oldu. Bize ne istiyor? X. X'in kan grubu A, B. Y neymiş arkadaşım? Y de A0'dır. Z nedir arkadaşım? Ya A0 ya B0 kan gruplu olabilir. Kırmızı yeşil renk körlüğü bakımından heterozigot anne ile sağlıklı bir babanın erkek çocuklarının renk körü olma olasılığı nedir? Şimdi bizden ne istiyor? Kırmızı yeşil renk körlüğü. Ama anne nasılmış? Heterozigot. O zaman anne buysa baba bu olsun. Şimdi anne heterozigot ise X büyük R küçük R heterozigotu olmuş oldu. Fakat baba nasılmış? Baba da sağlıklıymış. Peki biz doğan çocukları nasıl bulacağız? Burada çaprazlama yapacağız. Ne yapacaksınız? Bununla bunu çaprazlayacaksınız. Çaprazlayalım. Bununla bunu çaprazlayacağız. Sonra bununla bunu çaprazlayacağız. Sonra bununla bunu çaprazlayıp olayı bitireceğiz. O zaman baktığımız zaman ne oldu? Şöyle güzel yazalım. Şu neydi arkadaşım? Şu sağlıklı dişim, sağlıklı erkek, taşıyıcı arkadaşım, heterozigot dişim, hasta erkek. O zaman kaç ihtimal çıktı hasta erkek? 1 bölü 4 ihtimalle renk körlüğü olma olasılığı vardır. Aşağıdaki soy ağacında koyu renkli bireyler sıfır kan grupludur. Buna göre soru işareti ile gösterilen bireyin A kan grubunda olma olasılığı kaçtır? Hemen yerleştirelim gençler. Şimdi şu sıfırsa 0, 0, 0, 0, 0, 0. Zaten bakın arkadaşım bizden şu soru işareti istediği için işareti bireyi şurayı biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman bunlarla ilgilenmemize gerek yok. Biz nerede ilgileneceğiz? Şunlarla ilgileneceğiz. O zaman baktığımız zaman şu sıfırlardan biri buradan gelecek. Diğeri nereden gelecek? Buradan gelecek. O zaman şu ne olması lazım? B0 A0 olacak. Çok güzel.
O zaman bizden burası istendiği için ne yapacağız arkadaşım? Şunla şunu çaprazlayacağız. Şuradaki olasılıkları bulmuş olacağız. O zaman artık çaprazlamanın ne olduğunu, nasıl yapıldığını biliyorsunuz. O zaman şurada kısaca yapalım. Şurada B0, A0 yapalım. Çaprazlayalım. AB, sonra arkadaşım B0, sonra A0, 0, 0. Geldim geldi. Ama bizden arkadaşım 0, 0 alırsak böyle bir ihtimal söz konusu olmayacağını hepimiz artık biliyoruz. O zaman şu ihtimalleri ne yapacağız? Şurada deneyeceğiz arkadaşlar. Hep beraber bunu ne yapacağız? Buradan göreceğiz bu ihtimali. Peki buraya yazdım. Sonra ne yapacağız hocam? Şöyle. Şu 0 0 ile şunlarla çaprazlayacaksın. İhtimalini yazacaksın. Sonra şu 0 0 ile şunun ihtimalini çaprazlayacaksın. Buraya yazacaksın. Sonra şu 0 ile şunu çaprazlayıp ihtimallerini yazıp burada ne yapacağız? Bulacağız. O zaman hep beraber yapalım. Şu 0 0 çarpı A, B'yi çaprazlayalım hep beraber. O zaman şu gelecek A0, A0, B0, B0. Birinci ihtimali bulduk. Sonra 0 0 ile B0'ı çaprazlayalım. O zaman B0, B0, 0 0, 0 0 geldi. Sonra nereye yapacağız bunu? 0 0 çarpı A0 çaprazlayalım. A0, A0, 0 0, 0 0. Doğru mu arkadaşım? Doğru. O zaman bakalım arkadaşlar. Bakın 4, 4, 4. Kaç oldu arkadaşım? 12. O zaman 12'yi arkadaşım yazıyorsunuz. Çok güzel. Bizden A0 istediği için A'ları bulalım. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. Kaç ihtimal? 4 arkadaşlar. 4, 4 bölü 12, 1 bölü 3 ihtimalini bulmuş olduk. A, B0 kan grubu sistemi ve RH faktörü ile ilgili bir popülasyonda kaç çeşit fenotip oluşabilir? Bizden ne istiyor? Fenotip. Fenotip ne demek? Şudur. Bir canlının bir genotipi var. Bu canlının genotipinin gen artı çevrenin faktörüyle dışa yansımış biçimine ben ne diyorum? Fenotip diyorum. O zaman benim kan gruplarım A, B, 0. O zaman kan gruplarım neydi? Benim ya A kan grubu var, ya B kan grubu var, ya AB kan grubu var, ya da 0 kan grubu var. O zaman bunların her biri bir ne oldu? Bir fenotip oldu. Fakat bizim burada bir de ne var? Fenotip olarak RH faktörü var. RH faktörü ya pozitiftir arkadaşım ya da RH faktörü nedir arkadaşım? Negatiftir. O zaman şöyle bir ihtimal var. Ya şu A kan gruplu RH pozitif, B kan gruplu RH pozitif, AB kan gruplu RH pozitif, 0 kan gruplu RH pozitif. Kaç ihtimal oldu gençler? Tabii ki bizim 4 ihtimal buradan geldi. Devam ediyoruz. Sonra baktığımız zaman ya A RH negatif, ya B RH negatif, ya AB RH negatif, ya 0 RH negatif. O zaman 4 ihtimalde buradan geldiği için bu popülasyonun kaç tane fenotip ihtimali olmuş oldu? 8 fenotipli oluşma olasılığı olmuş oldu. Kapışko?
Verilen soy ağacında 6, 7 ve 13 numaralı bireylerin kısmi renk körü olduğu bilinmektedir. Kısmi renk körlüğü X kromozomu üzerinde çekinik olarak taşınır. Buna göre 1, 2 ve 8 nolu genotipli bireylerin hangisinde hata yapılmıştır bulunuz. Şimdi bizden 1'i, 2'yi ve 8'deki genotiplerin birinde bir hata yapılmış. Bunları bizden ne istiyor? Bulmamız isteniyor. O zaman genotiplerini yerleştirelim. Şu 6 o zaman renk körü ise küçük r küçük r. Şu erkek renk körü ise küçük r y'dir. Kız çocuk küçük r. Arkadaşım küçük r renk körü. O zaman 6, 7, 13'ü yerleştirdik. Şimdi biz ne demiştik bir önceki videolarımda? Demiştim ki bir kız çocuğun hasta olabilmesi için babanın kesinlikle hasta olması lazım. Babayı hasta bulduk, çok güzel. O zaman ne oldu arkadaşım? Anne ya taşıyıcı ya da hasta olması lazım. Anne burada sağlıklı ise arkadaşım ne olacak? Taşıyıcı olmuş olacak. O zaman doğru mu? Doğru. Bir sıkıntı yok. Sonra bakalım arkadaşım, şuraya bakmayacağız. Neden? Çünkü 8'i bulduk. Biz şurayla ilgileneceğiz. Şimdi şuradan bakalım arkadaşım. 7'den gidelim. Şu 7'deki X'i kimden alacak? Anasından alacak. Y'yi kimden alacak? Babasından alacak. O zaman bir erkek çocuk hasta ise anne ya taşıyıcıdır ya da hastadır arkadaşlar. O zaman nedir arkadaşım? Burada sağlıklı ise anne hangi durumda oldu? Taşıyıcı oldu. Herhangi bir sıkıntı yok. Çok güzel. Şimdi 6'ya bakalım. 6'da ne demiştim? Bir kız çocuğu hasta ise kesinlikle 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 baba hasta olması lazım. Baba sağlıklı. Anne ya taşıyıcı ya hasta olması lazım. Taşıyıcı bulmuştuk. O zaman hangi numaralı bireyde hata yapılmış? 2 numaralı bireyde hata yapılmış. Çünkü neden? Baba burada sağlıklı gösterilmiş ama baba ne olması lazım? Hasta olması lazım. O zaman 2 numaralı birey hatalıdır. Bir türde A özelliği 3 farklı genle kontrol edilmektedir. Bu genler A1, A2 ve A3 olup bu genler arasındaki baskınlık durumları aşağıda gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız, sonuçlarını yazınız. Şimdi A'ya baktığımız zaman A1, A2'ye göre baskınmış, A2, A3 göre baskın ise kaç çeşit fenotip ve genotip oluşabilir? A1 baskın A2, A2 ile A3 nedir arkadaşım? Eş baskın ise kaç çeşit fenotip ve genotip oluşabilir yazınız. Şimdi böyle sorularda bizim genotip formülümüz neydi? N çarpı N artı 1 bölü 2 idi ilk başta. Bizim neydi burada? N burada alel gen sayısı kaç tane var? 3 tane var. O zaman 3 çarpı 3 artı 1 bölü 2'den arkadaşlar ne oldu? 3 çarpı 4 bölü 2'den benim ne çıktı? 6 çıkmış oldu. O zaman genotip ne oldu? 6 oldu.
Fenotip nedir? Fenotip benim alel gen sayısı kadar. O zaman şurada 1, şurası 2, şurası arkadaşım 3. Şurayı çizelim ki daha iyi anlaşılsın arkadaşım. 1, 2, 3. O zaman fenotip çeşitimiz ne oldu? 3 çeşit oldu. Şimdi B'ye bakalım. Gene genotip çeşitimiz nedir burada? N çarpı N, N artı 1 bölü 2'den nedir bizim genotipini bulduk. Gene genotipimiz burada kaç aynı şekilde? 6 tane aynı şekilde buluyoruz. Fakat burada bir kural var. Fenotip çeşidi eğer eş baskınlık varsa bu sefer arkadaşım kaç tane yazıyorsun? Bakın 1, 2, 3. 3'ü yazıyorsun. Artı eş baskınlık sayısı kadar arkadaşım bir tane ekliyorsun. O zaman kaç tane eş baskın var? Bir tane A1 eşittir A2 olduğu için bunu 1 alıyorsun. Artı 1 diyorsun, eşittir 4 tane fenotip çeşitimiz olmuş oluyor. Ama bu kural her zaman geçerli değildir. Bu notu da unutmayın.